Efendim hoş geldiniz dostlar. MT Targo kaskımızın vizörünün böyle kademe tırnağı var. O kırılmış. Onu tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Şimdi kaskı çıkarmak için bakın şurada bir şey var, tırnağı var. Şunu şöyle çektiğiniz zaman bu cam buradan çıkar. Bakın bir daha göstereyim. Evet, bunu buradan çektiğiniz zaman bu buradaki tırnaklardan rahat bir şekilde kurtulacak. Arka tarafındaki, diğer tarafındaki aynı şekilde asıldım ve vizörümüz elimize geldi. Şimdi bakın tırnaklar tam da şu kısımdan kırılmış. Biz buna şöyle bir plastik parça buldum arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Bunu şimdi bakın şurada pinlokların delikleri var. Yani delik açılmasında bence herhangi bir problem, bir sorun yok. Pinlokların deliklerini açalım. Bu arada bu cam yanılmıyorsam 1000 lira, 1000 küsür lira civarında. Neden camımızı şey yapalım, kaybedelim? Eğer kazanabilirsek, eğer çözebilirsek boşu boşuna paramız çöpe gitmesin. Şimdi plastik pinimizin kalınlığı 5 milim. 5 milim bir matkapla güzelce deliğimizi açalım. Kırdırmadan dikkatlice tam ortalığı. Evet. Şu matkabımızın ağzını tam sıkamadım. Bir daha deneyelim. Evet, deliğimizi deldik. Bakın arkadaşlar. Peki sıkı geçecek mi bu buraya? Ona bir kontrol edelim. Evet, sıkı geçmesi de gayet iyi, güzel. Şimdi ağzındaki keskin bir yapı var. Onu şöyle bir kalın matkap ucuyla elle arkadaşlar ağzındaki o keskinliği şöyle aldırdım. Daha sonra havşa açtırdım yani oraya. Daha sonra bakın. Evet. Çok hafif dar geliyor. Uzunluğunu kaba taslak şöyle göz kararı. Ben şuradan bir keseceğim. Test edeceğiz. Ona göre uzunluğunu kendi yapısına, kendi yerine göre ayarlayacağız. Şunu şöyle bir yerine bir geçireyim bakalım. Geçecek mi? Evet, çok fazla zorluyor arkadaşlar. Birazcık şu hareketle Fazla değil. Az az deneye deneye. Çok bol geçsin istemiyorum çünkü. Bol geçerse yerinde çabucak oynayıp işlevini yerine getirmeyecek. Heh. Bakın. Geçirdik arkadaşlar. Evet. Şimdi boyunu yerine koyarak böyle bir tanesini göz kararı ayarladığım zaman arkadaşlar diğeri de rahatlıkla ayarlayabiliriz. Uzun geliyor. Biraz daha uzunluğunu keselim. Del del ister, sıkıntı yok. Bir daha keseceğiz herhalde muhtemelen. Ya da oldu gibi mi? Bir camı takayım bir. Boyunu ayarladım arkadaşlar. Bakın şöyle bir boy oldu. Ölçü versem mi size? Siz yapar mısınız? Belki böyle kırılan olur diye ölçü verelim madem öyle.
Burada bir tane şey alayım oradan.
Şimdi kalınlık 5'in üzerinde 5 milimlik bir plastik. Uzunluk ise şöyle bakıyorum. Evet, 10 milim. 10 milim yani 1 santimlik bir uzunluk var. Aynı işlemi karşı taraf için de uygulayalım arkadaşlar. Evet, iki pini de ayarladık. Pini yerine iterken hafiften bali süreceğim. Japon kullanmayız. Japon kullanırsak Japon cama akar. Hem camda leke oluşturur hem de beyazlık oluşturur. O yüzden biz Japon kullanmayacağız. Hem bu yerine otururken kaymayı sağlayacak. Çünkü baya baya bir şey yaptım. Sıfıra sıfır yaptım. Hem de yerine oturduktan sonra kuruyacak ve yerinden çıkmasını engelleyecek arkadaşlar. Evet.
Etrafa sürülmüşse de şöyle baleyin kalıntılarını aldırıverirsiniz. Tamamdır. Bu tamam. Bir de diğerini halledelim. Evet, pinleri oluşturduk. Pinleri oluşturduk ve diplerine de hafiften baleyi sürerek yerlerine oturtturduk. Her iki tarafta da yaptık. Pinlocklarımız, deliklerimiz de kayboluktu. Buradan haşır haşır rüzgar giriyordu. Onu Ömer bir icat buldu. Bu bir şeyin tıpalarından güzel buralarda pinlocklar, pinlon kapaklar yaptık daha doğrusu. O da öyle, bu da öyle. Hepsini hallettik. Şimdi bir yerine takalım bakalım. İşlevi eskisi kadar iyi mi? Oldu mu olmadı bakalım. Yaptığımız pin arkadaşlar tam da bakın şurada çalışıyor. Şurada böyle kademe kademe kademe, bakın şurada zaten kademeleri mevcut. Bunun üzerinde yay da var ya aynı zamanda. Bakın şurada yay mekanizması da var. Bu yay mekanizmasıyla bu kademeler böyle tık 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 diye çalışıyor. Evet, şimdi yerine bir takalım bakalım. Biz bu işi yapabilmiş miyiz? Evet, buraya geçmiş. Takarken de aynı şekilde önce şu tırnağı şuradaki kanala geçiriyoruz. Sonra önce şuradaki kanalı, sonra da şunu çekip diğer parçayı oturtturuyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın kademesi artık şıkır şıkır çalışıyor. Öteki kadar, orijinali kadar sert olmasa da artık kaskımızda kademe var. Peki burası da bu arada fazla kullanmayalım. İyice kurusun. Kuruduktan sonra en iyi verimi o zaman alacağız. Evet dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın dostlar.